Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben varım. Bir arka Özgür'le beraber Minecraft oynayacağız.
Minecraft.
Minecraft, Minecraft. Evet arkadaşlar.
Aşağı kanka sen, benim atım vardı ya. Sana da at buldum, gel.
Geliyor.
Şuraya koydum bak.
Brrrr. Tamam, çıktım.
Oha, at kaçmış. At kaçmış lan.
Yok la, burada.
Hani?
Burada kanka bak. İki tane at var.
He, o onun yavrusu kanka. Neyse sen onu al. Alabilirsin kanka o atı.
Kanka bir şey diyeceğim. Eğer yok.
Dur kanka, ben şu sandığa koymuştum. Gel.
Neredesin?
Ben şey evin oradayım. Ana sat.
Şöyle.
İçinde değilim. İçinde değilim. Kapının önünde.
Aa, Ender Pearl.
Ah. At zırhı da atayım kanka.
Tamam.
Onu da almıştım.
Arkadaşlar bugün iki tane video gelecek.
Ben şu et al. Biri kuzeniyle biri benimle.
Evet.
Şu ekmeği yiyeyim.
Onunla da belki çekerim işte belki yani. Kanka gel atları ara sıra gezdirelim gel.
O Enderman gelmiş. Tamam. Kanka ben seninkine bağladım.
Ama ben buna binemiyorum lan, ne hızlı bu. Ne yapıyor lan bu?
Üzerine çıktı.
Tamam oğlum.
Kanka onu elinde tutmayacaksın. Başka bir şey tut.
Proxy.
Nasıl binemiyorsun?
Bir dakika şunu bir atayım. Ender Pearl'ü bir atıyorum.
Ben kendi atıma bineyim.
Tamam kanka ben. Ya bu lanet şeyi neden binemiyorum?
Dur kanka. Bindi.
Bir dakika.
Binemiyorum. Ben sana başka at bulayım, geliyorum.
Yok kanka dur dur.
Hı, tamam.
Dur. Bağla.
Şeye gidek mi?
Serbest bırak. Bir dakika. Al şunu şuraya. Nerede bu bin? Bin neredesin?
Bin demiyor kanka, üzerine çık diyor. Olmuyor mu?
Da bu atı var ya, keseceğim ha şimdi.
Kes. Oha. Kanka yeni at buluyorum ben sana.
Tamam. Kanka bekle. Dur la, şöyle de binebilirim. Belki. Bekle.
Kalkanım var ya, o yüzden. Kalkanı çıkart öyle bir tane.
Bekle. Tamam.
Olmuyor mu?
Ama bu...
Kanka ben buraya senin için at hapsetmiştim ya. Kaçmış o at. Nasıl bacak?
Aha, hediye buldum.
Hediye mi? He, o golem ben öldürmüştüm kanka o golemi. Attım onu oraya.
5 tane demirim var.
Tamam kanka, sandıkta daha fazla var. 12 veya 16.
Aldın deme Game Mode'dan.
Yo, ısıttım.
Kaç tane?
Madendeki demirleri.
Kaç tane var?
Bilmiyorum. 64 değil ama.
Bir stick. Değil değil mi?
Değil. Kendin bak.
Ya şu... Kesiyorum kanka.
Kes.
İçinden de bir bok çıkmadı.
Deri çıkıyor. Ben de sana atarım. Kanka Ender sandığını kırma, tamam mı?
Kanka bekle.
At bulursan ışınlayacağım seni. Oha! Ne olmuş lan buraya? Her yer meşale.
Kim koydu?
Ben koymadım yemin.
Kanka vallahi ben koysam öyle yapmazdım. Kanka benim tipime bak lan, ne garip.
Ben bunu.
Neredesin?
Dur. Kanka. Şeyin var mı?
Ne?
Neydi? Bağla yazan şey var ya.
Bağlama.
Hı hı. Ha şu şu. Al onu kanka.
Dur kanka bekle. Kastı.
Ona bağla kanka o küçük şeyi.
Bağlayamıyorum.
Nasıl ya? Sende niye olmuyor? Bana ver.
Ha, dur kankayı bağlayabiliyorum, bağladım.
Hı, tamam. Kanka şimdi
Çekilin önümden.
eve götüreceğiz kanka onu. Şimdi beni takip et kanka, ben yavaş gidiyorum.
Ana ne tatlı. Gel lan buraya.
Hı. Kanka yanıma ışınlansam o da ışınlanır mı?
Boşunlanmaz.
Doğru, gel kanka.
Kanka
Heh.
arkadaşlarla hiç konuşmuyoruz valla. Kanka birazcık yavaş gideceğim de bu kaçar. Böyle arkama baka baka geleyim de.
Kanka yavaş git yavaş.
Tamam. Ana dur, göremiyorum arkamı. Tamam. Aa, yardım et bana, yardım et, yardım et.
Zıpla. Tamam git geri.
Gidiyorum. Arkamda lav gibi bir şey yok değil mi?
Yok kanka yok. Zıpla.
Zıplıyorum, zıplıyorum. Ay, zıpladım.
Geri git sadece.
Dur. Bulama.
Otomatik zıplaman açık galiba senin.
Bakayım, evet.
Tamam sen dümdüz git. Ben seni yönlendiririm.
Bulama, bulama neye başla? Arkadaşlar. Hani
Ama yavaş değil kanka. O sadece oraya gitmek istemiyor. Zorla getiriyoruz ya.
yok kanka bak geliyor. Bak bana sığmış.
Hı.
Ne yapıyor la bu?
Sığmıyor kanka. Sen bağladın ya, direkt dibine geliyor. Zorunla gitmek için. Kanka
Yo bir bak bana. Bak
bak geri gidiyor. Oraya değil, oraya değil. Neredesin sen ya? Gel kanka. O bağlanmaz. Ben çıktığımda haber veririm. Sen önden git ama koşma. Kanka orada değil ev. Ev öbür tarafta. Sen beni takip et. Bak arkandayım. Ev neredeydi lan?
kanka bana bak bana.
Hı.
Geliyor mu?
Geliyor. Evi kaybettik galiba.
Geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Hala geliyor mu?
Geliyor lan. Benim at.
Geliyor mu?
Geliyor.
Hala geliyor mu? Kanka nereye gidiyorsun?
Evet. Geliyor.
Maden buldum mu? Burada maden var.
Bura değil, yanlış taraf.
Allah'ım yarabbim ya.
Dur bekle, ben evi bulayım.
Arkadaşlar bir dakika, ben bir golden apple yiyeceğim.
Ev bulayım, getiririm kanka.
Golden apple.
Şimdi ev
Kanka kılıçla tuttuğumuzda oluyor mu?
oluyor.
Tamam. O zaman kılıçla tutayım da birileri falan gelirse keserim.
Gelmez de.
Allah.
Ev nerede?
Ya arkadaşlar bir de evi kaybettik bu at bulma meselesi yüzünden.
Oha!
Hı. O buz yeri buldun işte.
Ama bizim ev buz yerinde değil. Ben seni de kaybettim herhalde.
Kanka gel o zaman. Işınlanma. Kanka böyle bir tane arazi vardı ya, işte buradayım.
Dur bakıyorum. Ha, evi buldum. Ha, gördüm seni. Gel kanka. Dümdüz git yeter. Ev orada. Bak kanka, dik bir şey var ya, görüyor musun?
Gel.
Dön kanka sağa. Hı, aynen dümdüz git. Ben bakıyorum geliyorum diye. Geliyor kanka. Evin içine koyarız sonra onu. Büyüdüğünde de evcilleştiririz.
Ya da keseriz.
Yok kanka, kesmeyin. Et çıkmıyor ki. Oha kanka, zorunda koşuyor biliyor musun? <laughs> Sonra koşuyor. <laughs>
Gel lan buraya.
Yavrum. Ya o kanka, o at yavruydu. Aldım onu, annesi yaptım benimkine. Gel kanka, eve sokak onu.
Gelmiyor mala bak. Allah düşüyordum, burada kuş varmış.
Kanka bir de büyüyormuş yolda. Allah! Madene gidişiyordu.
Babamla dayım geliyor.
Babam.
Çaktırmadan
Arkadaşlar şunu da bir koyalım. Nerede bu? Nerede bu? Kanka bekle.
Kanka bugün fazla yapamadık ya.
10 dakika yaparız.
Oğlum, zaten 8 dakika oldu.
Kanka lama gelmiyor.
Nasıl gelmiyor?
Geldi geldi.
konuşuyorlar, birbiriyle konuşuyorlar.
Arkadaşlar kanka bunu nereye asabiliriz?
Bunu kanka harbi nereye asabiliriz?
Şuraya astım ben.
Tamam kanka, burada dursun. Çok tatlı.
Gel. Kanka bir dakika.
Aa, eve giriyor.
Dedem de geliyor arkalarından.
Kanka bir şey yapacağım şeye. Ahıra. Şey üstünü büyüteceğim de örümcek falan gelmesin diye.
Saldırmaz ki.
Saldırır oğlum, akşamları hayvan gibi saldırıyor örümcek.
Girmişler.
Geliyorum yanına, bekle.
Şöyle koyuyorum. Koy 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 koy. Ya oğlum ne yapıyorsun ya? Kanka.
Bana vurdun.
Bilerek mi vurdum? Sen geldin dibime.
Ah. Oha.
Al dur. Al kendi atına vurdu geri.
Kanka dur şöyle yapıyorum o zaman. Dur.
Bende taş var mı? Yok.
Arkadaşlar 9 dakika oldu.
Oha! Lama deseni böyle mi yapılıyormuş? Golden Apple lazım. Lan kafam al. Ay çok tatlı lan bu. Neyim ben bunu?
Hayır kanka bir dakika.
<laughs>
Evin yanlışlıkla bir yerini kırdım.
Nereye kırdın?
Şuraya. Değil, koydum. Arkadaşlar bir Minecraft bölümüyle beraber karşınızdaydık. Şurayı da şöyle bir şey yapalım da.
İskelet.
Şöyle yapalım.
Hayırdır lan? Oho vurdum.
Kanka arkadaşlar bir videonun daha beraber karşısındayız.
Hoş geldin.
Hepinizi seviyorum. Bay bay. Aa, örümcek. İskelet.